Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, Hz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili gerçekleşen alametler hakkında videolar yapıyoruz. Yine bu videomuzda gerçekleşmiş bir alametten bahsedeceğiz. Yıldız alameti arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın 1400 yıl önceden bildirdiği, hadis-i şeriflerinde bildirdiği alamet bizim zamanımızda gerçekleşti. Bu alameti, yıldızı en güzel tarif eden de kitaplarda İmam Rabbani Hazretleri arkadaşlar. 1000 yılın müceddidi. Bu yıldızdan bahsediyor. Bu yıldız alametini Mehdi Aleyhisselam çıkacağına yaklaştığı zaman bu yıldız nasıl görülecek diye birileri sormuş. O da mektubunda onlara cevap olarak bu yıldızı anlatıyor. Şimdi bizim zamanımızda da gerçekleşen o yıldız İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin tarifine uyuyor mu uymuyor mu siz karar verin. Bana göre birebir uyuyor arkadaşlar. Çok açık derecede bu da gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bugünlerde bir mevzu var arkadaşlar. Biz videolar yapıyoruz. Bu İsrail-Filistin olaylarıyla ilgili ben videolar yaptım birkaç tane. Bu videolarda Ramazan ayından bahsettim. Şeytanların bağlandığından bahsettim ve İsrail'in Ramazan ayında elinin kolunun bağlandığından bahsettim. Çünkü İsrail'de bir nevi şeytan olmuş oluyor. Çünkü şeytanla işbirliği içinde çalışıyor. Bütün istihbaratlarının %90'ını şeytanlardan alıyor arkadaşlar. Bu konulardan bahsetmiştik. Sanki bizim bu videoları duymuşlar ki bence duyuyorlar, anlıyorlar. Nereden duyuyorlar? Buradan duymasalar bile metafizik varlıklar onlara haber veriyor. Beni de duyuyorlar, sizi de, hepimizi dinliyorlar arkadaşlar. Bundan emin olun. Bizim bu videolarda duymuşlar herhalde. Artık açıktan gizlemiyorlar. Açıktan açıklamalar yapmaya başladılar. Ben de kısa videolar halinde atıyordum Instagram'a, TikTok ortamlarına bunları. Şimdi benim takipçilerden, genç kardeşlerden sevindirici bir durum var burada. Nasıl benim açımdan? Videolarımız arkadaşlar bereketini gösteriyor. Allah'a çok şükür. Allah'a şükürler olsun. Müslüman kardeşlerimiz uyanıyor. Bana videolar atıyorlar. Bu İsrail'deki bakanların yaptığı açıklamaları. Ben de onlardan duydum bu son açıklamayı. Abi biz bu adamın ne dediğini biliyoruz, anlıyoruz. Çünkü senin videoları izledik. Çok net bir şekilde bu adamın ne demek istediğini çok iyi anlıyoruz. Ama bizim halkımız, milletimiz, Müslümanlar bu adamı anlayamıyorlar. Çok az insan olarak biz anlıyoruz diye bir kişiden, iki kişiden değil arkadaşlar, birçok kişiden böyle mesajlar geldi. Çok şükür bu olayları fark eden, düşmanların hilelerini ve konuşmalarını anlayan Müslüman kardeşlerimiz çoğalmaya başlıyor. İnşallah sayılarını artırsın Rabbim. Bugünden sonra uyanış başlar da daha çok bu konuları anlayan kardeşlerimiz olur. Neden? Çünkü Filistin, Suriye, Irak arkadaşlar dünya sevgisi bütün kötülüklerin başıdır. Dünya sevgilisi kadar insanın başına bela açacak başka bir tehlike yoktur. Öyle diyeyim ben size. Dünya sevgisine daldık. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor 1400 yıl önceden? Sizin sayınız çok olmasına rağmen Ahir zamanda düşmanlarınız size hep galip gelecek. Sahabe efendilerimiz soruyor hatta, neden Müslümanların sayısı az mı olacak ya Allah'ın Resulü? Hayır, bilakis buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Tam tersi, sayıları çok olacak ama suyun üstündeki çer çöp gibi dağınık bir halde hiçbir etkileri olmayacak. Yani dağınık bir halde cemaat olamıyoruz, birleşemiyoruz. Bu halde neden? Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi vehim hastalığıdır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Sahabe efendilerimiz vehim nedir ey Allah'ın Resulü deyince vehim dünya sevgisidir buyurdu. Aynen böyle dünya sevgisinden dolayı hiçbir şeyin farkında olamıyoruz. Adamı anlatıyoruz ya, Filistin'de adam, yani artık videolar izleyemiyoruz arkadaşlar. Psikolojisi bozuluyor insanın, dayanamıyor vicdanen, merhamet olarak. Yani o ölenler, yani Müslüman çocuğu olmasa da, Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa, hangi insan olursa olsun o zulmü görse bir insan olarak, bak dini, İslam'ı da bir tarafa koyalım. Bir insan olarak bile vicdanen, merhamet olarak acı çeker insan. Bu konuları söylediğimiz zaman, anlattığımız zaman Müslümanım diyen insanların çoğu nasıl cevap veriyor? Orada savaş var, ne yapalım diyorlar. Böyle geçiştirip gidiyorlar bu konuları. İşte arkadaşlar bu vehim hastalığından kaynaklanıyor. Niye? Benim bugün tıkırım yerinde, maaşım var, arabam var, evim var, keyfim de yerinde. Ben şimdi onları düşünüp de bu keyfimi bozamam demek istiyor aslında. Aslı bu da direkt öyle diyemiyor. Ne diyor orada? Ona bir bahane arayarak orada böyle. İşte Suriyeliler Iraklılara böyle dedi. Irak işgal edilirken. Aynı olay Suriyelilerin başına geldi. Iraklılar Afganistanlılara öyle diyordu. Aynı olay Iraklıların başına geldi. Yani bize ne orada savaş var, bize ne orada. Böyle diye diye arkadaşlar bütün ülkelerin başına aynı olay geldi. Allah muhafaza buyursun. Bu kafada gidersek bizim başımıza da aynı bela gelir. Bu belayı gönderen Allah arkadaşlar İslam aleminin üstüne. Allah muhafaza, uyanmamız gerek. İşte ki kardeşlerimiz uyanıyor. Bu düşmanların konuşmalarını anlıyorlar, algılıyorlar ve bana mesaj olarak atıyorlar. Ne demiş bunlar? Ben Galant denilen adam, Savunma Bakanı İsrail'in, onun açıklamasını anlattım size. 7 Ekim'den daha büyük bir saldırı düşünüyorlar. Hizbullah ve Hamas birleşerek Ramazan ayını değerlendirmek istiyorlar. Ramazan ayını kullanarak bize büyük bir saldırı yapabilirler diyor İsrail'in Savunma Bakanı, en üst düzeydeki bir bakan arkadaşlar. Ne demek oluyor? Bu Ramazan ayında ne oluyor ki size? Yani silahlarınız mı bozuluyor? Veya Amerika desteğini mi çekiyor? Ne oluyor da size zayıflıyorsunuz da Hamas ve Hizbullah sizin anlattığınıza göre bunu fırsat olarak bilip size büyük saldırı yapacak. Bu ne oluyor size? Ben size ta 3 ay önceden söylemiştim arkadaşlar. Şeytanlar bağlanıyor. Ramazan ayında şeytanlar bağlanınca bunların eli kolu bağlanıyor. Paniğe kapılıyorlar. Onun için her Ramazan sağa solu bombalayıp duruyorlar ki aman şuradan bize bir tehlike gelecek. Aman buradan plan kuruyor Müslümanlar falan. Ama şunu gizliyorlardı ta ki bizim videolar olana kadar.
Şeytanın bağlandığını gizliyorlardı. İşte sağa sola silah ateş ediyorlardı. Katliam aslında korku içinde. Her Ramazan arkadaşlar korku içinde saldırıyorlar sağa sola. Neden? İstihbaratları kesiliyor. Acaba şeytanların bağlandığını bilen, çünkü kendileri de şeytan artık belli. Kendileri de bağlanmış oluyor. Şeytanların bağlandığını bilen bunu fırsata çevirip bize saldırı yapar mı diye Müslümanlar korkudan sağa sola bombalar atıyorlar arkadaşlar. Şimdi o galanın açıklaması oydu. Bana mesaj attılar. Eliyahu diye bir adam, bakanmış bu da İsrail'de. Cuma günü İsrail Ordu Radyosu'na verdiği röportajda bakın şimdi ne diyor arkadaşlar. Ramazan ayında Gazze ve Batı Şeria'da gerilimin azalmasına yönelik, artmasına yönelik endişeleri eleştirerek bu endişelerin göz ardı edilmesi gerektiğini belirtmiş. Eliyahu, bakın şimdi dikkat, sözde Ramazan ayı silinip yok edilmeli diyor. Yani sözde ise niye silinip yok edilecek? Madem sözde bir Ramazan ayı kendiyle çelişiyor. Demek ki sözde değil. Ve bu aya ilişkin korkularımızın da ortadan kaldırılmalı dedi. Korkularımız da ortadan kaldırılmalı dedi. Senin korkuların varsa sözde Ramazan ayı değil demek ki bu gerçek Ramazan ayı. Yani bu kadar çelişkili saçma bir yorum ben hayatımda duymadım arkadaşlar. Ramazan ayı nasıl güneşi mi yok edeceksin, ayı mı yok edeceksin? Ramazan ayını nasıl silmeyi düşünüyorsun? Allah'ın yarattığı o aya bereket verdiği bir ay. İşte ben size daha önceki videolarda demiştim. Allah'la savaşmak istiyorlar arkadaşlar. Allah'a galip gelmek istiyorlar. Karşımızdaki düşmanımız bu kadar ahmak. Yani sağlam olsa İslam alemi 2 gün, 3 gün, 4 gün demem yani 3 günde bunların pili biter. Bunları yok eder geçerler. Bu kadar ahmak insanlar kafaları çalışmıyor. Şeytan da Ramazan ayında bir ay bağlanıyor. Müslümanlar uyansa 12 ay bağlanır şeytanlar. Nasıl bağlanır? Biz İslam'ı yaşamaya çalışsak, dualar etsek, gerektiği gibi hareket etsek, davransak arkadaşlar, büyüklerin, Evliya Allah'ın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize bildirdiği gibi yaşasak ki yaşayamıyoruz, beceremiyoruz. 12 ay bağlarız bunları. Zaten bunların şeytanları bittiği anda işte bakın çok konu uzayıp gidecek de uzatmayayım. Neden İslam alemini, gerçek itikadı, ehli sünneti yok etmek istiyorlar bunlar? Çünkü şeytanlar bir Ramazan ayında bağlanıyor. Bir de bu ehli sünnet Müslümanlar zikirleriyle, dualarıyla bizim adamlarımızı bağlarsa biz 12 ay boyunca yani her gün bağlı kalırsak hiçbir faaliyet yapamayız. Yok olup gideriz korkusuyla ilk hedefleri, ilk yapmak istedikleri ehli sünnet itikadını, Müslümanlığı dünyadan yok etmek. Asırlardır bunun için çalışıyorlar. İblis çalışıyor daha doğrusu. Bunları da kullanıyor, aldatıyor. Bunlar da ona inanıyorlar. Allah'la savaşıp kaderi yeneceklermiş. Uzayda Allah'ın yerini arıyorlarmış. Bilmem ne arkadaşlar. Daha sonra o sıralı videolara devam edeceğim. Takipçi kardeşler mutlaka sıralı videoları unutmadım. Zaten benim asıl video yapmamın sebebi, videolar yapmamın sebebi Sıralı videolar arkadaşlar. O sıralı videoların sonunda bize, bana da size de dinleyenlere de Efendimiz Aleyhisselam'ın büyük Allah dostlarının, bizim alimlerimizin, ulemalarımızın cennete giden yolu gösteriyorlar bize. Cennete giden yolu gösteriyorlar ve bu yol üzerinde gelecek büyükleri Mehdi Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı gösteriyorlar, tanıtıyorlar bize inşallah. O videoların sonunda, o videoları sıralı dinleyen kardeşlerimiz demiştim ben. İnşallah birçok konunun perde arkasını bilecek arkadaşlar. Konuları çok iyi bir şekilde anlayacak. Ben demiştim yine, takip eden kardeşler biliyor. O videoların sonlarına doğru dünyanın bütün meselelerini ayna gibi göreceğiz inşallah. Büyüklerimiz onun için bu konuları bize anlatmış. Dünya sevgisini de büyüklerimizin dediği gibi arkadaşlar, para yani fakirleşin demiyorsa haşa. Herkes işine gücüne düzenine bakar. Para cebimize girsin, kalbimize girmesin arkadaşlar. Kalbimize Allah sevgisinden başka, İslam sevgisinden başka, vatan millet sevgisinden başka bir sevgiyi, bir de Allah dostlarından başka, Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi, Mevlana Hazretleri'nin bir duası var. Allah'ım benimle senin arana peygamberlerinden ve dostlarından başkasını sokma buyuruyor. Aynen biz de o duayı edelim arkadaşlar. Paradır, puldur, maldır, evlat sevgisidir, işte eşya sevgisidir. Hiçbir sevgiyi Allah ve peygamberleri ve Allah dostları dışında hiçbir sevgiyi kalbimize sokmayalım. Bu demek değil ki çocuklarımızı sevmeyelim. Öyle de anlamayın şimdi. Her söylediğimiz söze bir açıklama yapma gereği duyuyoruz arkadaşlar. İnsanlar artık şey arıyorlar, lafların altında bir buzağı arıyorlar. Yani o demek ki Allah-u Teala'nın hakkını, peygamberin hakkını, Allah dostlarının bildirdiklerini evlatlarınızın, mallarınızın, sevdiklerinizin üzerine geçirmeyin. Mesela şimdi baban sana namaz kılma oğlum, işimiz gücümüz var diyor. Sen de diyorsun ki öğlen kaçacak, öğlen namazını kılmam lazım. Burada babanı seviyorsun tabii ki ama baba sevgisi senin Allah'ın sevgisinin üstüne geçmemesi lazım. O namazı baban söyledi diye terk etmemen lazım. Namazı kılman lazım. Ne var? Allah hakkı bütün haklardan üstündür demen lazım bu anlamda. Yoksa biz yani evlat sevgisidir, baba sevgisi, anne sevgisidir. Onları sevmeyin anlamında söylemiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu gerçekleşen alametten bahsedelim. Yıldız alametinden. İmam-ı Rabbani Hazretleri arkadaşlar 381. mektup sayfa 1184. 184. Orada soruyorlar İmam-ı Rabbani Hazretleri'ne. Mükerrem olarak şark canabinden doğan amudu nurani'den yani nuru sütundan sormaktasınız diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Bilesin ki diyor, ashabın verdiği habere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vaat edilen Mehdi'nin zuhuru mukaddemeleri olan Abbasi Meliki Horasan'a vardığı zaman şark tarafından iki dişli bir münevver bir boynuz çıkar. İki dişli bir boynuz çıkar. Tarife bakın arkadaşlar hadis-i şerifte. İki bir boynuz yıldızlı münevver de çok parlak, çok ışık veren ki bilim adamları diyor. Şimdi o yıldızdan bahsedeceğim şimdi. Zaten çoğunuz anlıyorsunuz ben anlatırken hangi yıldızdan bahsettiğimi.
İki dişli bir münevver bir boynuz çıkar. Bir rivayete göre o sütunun iki başı vardır. Yani iki tarafta da sivrilik vardır. Boynuz tarafında da sivrilik vardır, diş olan tarafında da sivrilik vardır buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Bu sütunun ilk doğuşu Nuh kavminin helakı zamanında yaşanmış arkadaşlar. Sütunun ama boynuzlu bir şekilde görülmemiş o zaman. Çok acayip bir bilgi veriyor İmam Rabbani Hazretleri burada. Aynı yıldızdan bahsediyor. Mehdi Aleyhisselam zamanında görünecek yıldız Nuh Aleyhisselam kavminin helak olduğu zamanda görülmüş. İbrahim Halilur Rahman Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı zaman görülmüş. Ateşe atıldığı anda. Yahya Aleyhisselam da katledilirken biliyorsunuz başı kesildi, mübareğin şehit edildi. Katledilirken görülmüş bu yıldız. Allah Teala o yıldız görüldüğü zaman tüm Müslümanları fitnelerin şerrinden muhafaza buyursun diyor İmam Rabbani Hazretleri. Biz de amin diyoruz. Ondan sonra şark tarafından meydana çıkan o beyazlık önceleri nurlu bir sütun halindeydi. İşte arkadaşlar yani önceleri İmam Rabbani Hazretleri'nin zamandan önce işte Nuh kavmi helak edilirken, İbrahim Halilur Rahman Aleyhisselam ateşe atılırken ve Yahya Aleyhisselam başı kesildiğinde, yani Efendimiz Aleyhisselam zamanına kadar o yıldız tek bir halde, boynuz falan yok, tek bir sütun halinde görülüyormuş. Çok parlak bir şekilde. Sonra ona bir eğrilik geldi. Bunu arkadaşlar İmam Rabbani Hazretleri keşif halindeyken öğreniyor. Keşif ne demektir? İmam Rabbani Hazretleri o yıldızın şekil değiştirdiğini nasıl biliyor diye soru işaretleri geliyorsa aklınıza mektubatı okuyun. Ne demek istediğimi anlarsınız. Mektubatta baştan sona keşiften bahsediyor. Talebelerin keşfinden bahsediyor. Gördükleri keşiflerden işte şu talebemiz şu durumdadır, işte şu makamdadır. Seyr-i sülükten bahsediyor. Roman hikaye kitabı okuyunca onu kültür zannediyoruz. Böyle büyük gerçek hakikat kitaplarından haberimiz yok. Allah bizi uyandırsın yine. Amin diyelim. Sonra arkadaşlar İmam Rabbani Hazretleri böyle keşifle bunları biliyor. İmam Rabbani Hazretleri şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. Seyr-i sülük yaptım. Bütün tarikatlarda mürşid-i kamil makamına ulaşmış. En üst seviyeye ulaşmış bütün tarikatlarda. En son Nakşi tarikatına giriyor. İntisap ediyor. Nakşi tarikatına girince diyor, diğer tarikatların en sonunda ulaştığım manevi makama Nakşi tarikatının başında ulaştım diyor. Düşünün, Nakşi tarikatının üstünlüğünden bahsediyor. Kendisi zaten Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda gelecek Mehdi Aleyhisselam'ın da Nakşi tarikatından çıkacağını haber veriyor. Orada gittim ulaştım diyor bir mektubunda. Zahiri ilimler yani abdesttir, namazdır, orucu bozan hallerdir bilmem ne. Bu gibi ilimlere de baktım diyor. Maneviyatta, manevi olarak meleklerden, o makamlardan öğrendim diyor.
Geri döndüğümde diyor kitaplara baktığımda mezhep imamları benim o manevi alemden aldığım ilimleri çoktan kendileri kayıt altına alıp kitaplarına dört hak mezhep yazmış buyuruyor. Yani İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik, İmam Ahmet İbni Hanbel bunları ta benden önce ilk Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkarıp bu ilimleri kitaplarına yazmışlar bile. Yani benim manevi alemde gördüğüm ilimler de Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde anlatılan ilimlerin ta kendisiymiş diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yani ehli sünnet itikadını onaylıyor arkadaşlar. Sonra burada İmam Rabbani Hazretleri bu yıldız şekil değiştirdi. Eğildi. Boynuz şeklini aldı. Eğilince boynuz şeklini aldı. İhtimaldir ki onun için iki başlı isminin verilmesi. İki başlı ismi onun için veriliyor. Arkadaşlar hilal şeklinde düşünün şöyle. Zaten şimdi anlatacağım yıldızı resimlerine bakarsınız. Şöyle hilal şeklinde bu tarafta iki boynuzu var. Bu şekilde alıyor. Daha önce düzmüş bu sütun halinde. Sonra eğilerek hilal şeklini alıyor. Hilale benzer bir şekil alıyor bu yıldız. Hilal şekli olunca bunlara boynuz ismini vermiş Efendimiz Aleyhisselam diyor. Mehdi Aleyhisselam zamanında böyle görülecek diyor. Şimdi o bizim zamanda görünen Lunin yıldızı arkadaşlar. 2009 yılında görüldü. Hilal şeklini alınca çok parlak bir hilal şeklindeki bir taş düşünün. Bu taşın yansıması nasıl olur? Arka tarafındaki uç, sivrilik uçlardan arkaya doğru ışık saçar. Bu üst tarafı böyle bombeli olduğu için arkadaşlar, o bombeli olduğu için o kısımdaki ışık da bombenin orta kısmından biliyorsunuz şekillerde, geometrik şekillerde bombenin orta kısmından yansıma daha çok olur. Oradaki yansıma da ön tarafa doğru boynuz şeklinde oluyor yansıma. Tam bu şekilde görülüyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri o yıldızın daha önce sütun halde eğildiği zaman çift boynuzu olduğunu anlatıyor burada. Keşfiyle biliyor, bildiriyor bize. Her iki tarafından da incelik olup dişe benzerler. Bu boynuzların uçları diş gibi incelir uçları. Bunun için her iki tarafına baş itibar edilmiştir. Yani iki tarafta da baş var denilmiştir. İşte nitekim bir süngünün de iki tarafı keskin halde olursa, sivri halde olursa çift başlı denilir diye örnek olarak gösteriyor. Kardeşim Şeyh Muhammed Tahir Badahşi Konfor'dan geldi. Şöyle anlatıyor. O sütunun üst tarafındaki iki başı vardır. İki dişe benziyor. İkisi arasındaki kısa ayrılık var. Kısa ayrılık varmış. Yani çok böyle açık değil. Böyle değil arkadaşlar. Şöyle tarif ediyor. Bu mübarek yanına gelen ziyarette. Bu mananın teşhisi yani keşfi sahrada hasıl oldu. Çölde hasıl olmuş. Görmüşler. Aynı haberi bir başka toplulukta haber verdi buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Devam ediyor.
Hadis-i şerifte Mehdi alametleri hakkında şöyle anlatılmıştır ki, şark tarafından bir kuyruklu yıldız geçip aydınlık verecektir. Bu yıldız doğmuştur. İşte Lut Aleyhisselam kavminin helakı zamanında, İbrahim Halilur Rahman Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam zamanında görülmüş arkadaşlar. Bu yıldız var. Bu yıldıza kuyruklu yıldız adının verilmesi de şu anlatımlara dayanmaktadır. Sabitlerin seyri, yani kuyruklu yıldız da denilmesinin sebebi, neden kuyruklu yıldız deniliyor onu da söyleyecek. Kuyruklu yıldız olarak da denilebilir. Mağrip'ten meşrikedir. Batıdan doğuya doğrudur. Bu yıldızın seyri batıdan doğuya doğrudur. Bu yıldızın durumunda onun seyrine göredir. Yani yüzü meşrik canibine doğru arkadaşlar, batıya doğru yüzü, arkası da doğuya doğru. Doğuya doğru mağrip tarafındadır. Bu uzun beyazlık dahi onun arka tarafına doğru çok büyük bir ışık bırakacak buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Bu uzun beyazlık dahi onun kuyruklu yıldız olarak isim verilmesi yerindedir. Bu kuyruklu yıldıza arkasında çok ışık bıraktığı için, uzun kuyruk gibi ışık bıraktığı için kuyruklu isminin verilmesi de yerindedir diyor İmam Rabbani Hazretleri. Onun mesela gökyüzündeki cisimler arkadaşlar, bu tür cisimler doğudan batıya doğru hareket ediyorlar. Bu yıldızın özelliği de diğer yıldızlardan, cisimlerden ayıran özelliği de batıdan doğuya doğru hareket etmesi. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki aslında onun her günkü irtifi, geçiş yönü ise meşrikten mağribe doğrudur. Ancak o kısri kendine has durumda, ağırlık taşıyan durumda seyri ile felek-i azamın seyrine bağlıdır. Allah Teala'nın felekine göre, kaderine göre seyir yönünü değiştirebiliyor bu yıldız. Acayip bir yıldız. Bu yıldızdan bahsediyor. Hakikati en iyi bilen Subhanallah'tır diyor arkadaşlar. Tam tarif edildiği gibi 24 Şubat 2009 yılında Lunin kuyruklu yıldızı geçti. Arkadaşlar girip bakabilirsiniz resimlerine. Arka tarafı iki böyle boynuz şeklinde, uçları ince, yüksek ışık saçıyor arka tarafına doğru. Ön tarafında da gidiş yönüne doğru da bir boynuz var arkadaşlar. Aynen tarif edildiği gibi batıdan doğuya doğru ilerlemiş, geçiş yapmış Lunin kuyruklu yıldızı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam 1400 yıl önceden haber veriyor. Çok acayip mucizevi işler bunlar. 2009 yılında bizim zamanda gerçekleşiyor. Bilim adamlarının anlattığına göre 1000 yılda bir gerçekleşen bir olay bu. Yıldızın geçişi. Yani bu yıldız geçti. Bir daha 1000 yıl Lunin Peygamber Efendimiz Aleyhisselam 1400 yıl önce hadis-i şeriflerinde anlattığı yıldız 1000 yıl boyunca görülmeyecek arkadaşlar. Şu günden itibaren 1000 yıl. Zaten İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında başka bir mektubunda ne buyuruyor? Dünya Hicri 2000 yılını görmez. Yani miladi bizim kullandığımız takvime göre 2500 yılını göremez buyuruyor. Dünya kıyamet kopar 2500'den önce.
Biz 2024 yılındayız. Bu kuyruklu yıldız bir daha görünmeyecekse, Mehdi Aleyhisselam'ın alameti ise, şimdi 2009 yılında bizim zamanımızda görüldü. Hicri 1430'a denk geliyor. Bizim zamanda görüldüyse arkadaşlar size soruyorum ben, yani artık sizin mantığınızı aklınıza bırakıyorum. Siz de gereken araştırmaları yapın. 1000 yıl sonra da dünya olmayacak. Hiçbir insanlık olmayacak. Dünya, kıyamet çoktan kopmuş olacak. Daha doğrusu 500 yıl sonra dünya olmayacak. Bu yıldız yani size şöyle diyeyim, bir daha görülmeyecek. Görülmeyecekse Mehdi Aleyhisselam'ın bu alameti ne zaman çıkacak? Bu da büyük bir soru işareti olarak kalsın. Kimler için? Bizim için değil. Biz Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin dediği gibi, Said Nursi Hazretleri'nin dediği gibi, birçok Allah dostunun buyurduğu gibi bu yüzyılda görüneceğine inanıyoruz Mehdi Aleyhisselam'ın. Mehdi Aleyhisselam daha 200 yıl, 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl görünmeyenler için büyük bir soru işareti bu. Bunu da İmam Rabbani Hazretleri'nin tarifini ve 2009 yılında geçen Lunin denilen kuyruklu yıldızı araştırsınlar arkadaşlar. Onlar da daha mantıklı açıklamaları varsa, eğer bize o yıldız yok, hadis-i şerifteki tarifteki yıldız o değil diyorlarsa ispatlasınlar bunu. İmam Rabbani Hazretleri'nin ta bundan 400 yıl önce, 1000 yılın müceddidi arkadaşlar mübarek, Hicri binli yıllarda yaşamış. Bundan 400 yıl önce, 400-500 yıl önce bunu haber veriyor. Kuyruklu yıldızı anlatıyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin aynı anlattığı gibi tariftekine uyan Lunin kuyruklu yıldız da geçti arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar başka videoda görüşürüz inşallah.